Dayı, bu virüs neyden geldi sence?
Ha, söyle.
Ya bu şimdi neden geldi? İşte milletler bozulmuş.
Evet dayı.
He. Allahu Teala böyle bir koronavirüsü gönderdi.
Evet dayı.
Hepsini içeri kapattı. Bu millet de cami, cumayı, bütün her şeyi kapattırdı. Yine de kendine gelmiyor, yine de kendine gelmiyor. Dışarı çıktığında aynı eski düzende de devam ediyor. Yani bu millet kendine gelmediği sürece mümkün değil ki bu virüs buradan çıksın. Millet ya kendine gelecek, ya gelecek, ya gelecek.
Gelecek.
Ya da virüs bitmez.
Heh, virüs bitmez. Bu Allah'tan gelen bir şey. Yani Kabe'yi bile kapattırdı bize, Kabe'yi. Haca gitmek yok. Yani bu neyin nesi? Bunu niye Allah'tan geldiğini kimse kabul etmiyor.
Camilerimiz de kapandı dayı.
Camilerimiz de kapandı, cumamız da kapandı, namazımız da kapandı. İnsanlık da bitmiş. Allahu Teala hepsini içeri kapatmış. Heh. Hepsini içeri kapatmış. Ondan sonra ya kendine gelecek ya da içeride böyle bekleyecek.
İyi dayı, inşallah virüs biter bir an önce.
İnşallah, inşallah biter.
İnşallah dayı, inşallah.
Allah bunu başımızdan alır. Bütün Allah Müslümanlara akıl fikir versin. Müslümana yardım etsin.
Amin.
Birlik beraberliğimizi bozmasın inşallah, kurban olduğumuz Cenab-ı Mevla.
Amin dayı. Ellerinden öpüyorum dayı.
Sağ ol. Ben de senin gözlerinden öperim.
Allah razı olsun.
Allah'ın selameti, bereketi üzerine olsun yavrum. Hadi Allah işini gücünü rast getirsin.
Hadi bay bay. Bitti aha.
Bitti, telefon da kapandı. Tamam.
Tamam.
Dayı, sen keyfine bak.